Çağatay.
Canım.
Kazan bitti.
Aha!
Ay! Bir şey değil mi? Hiç beklemiyordu. Ay çok çabuk bitirdi de tebrik ederim ha.
Dün gece uyumadım ki sabah giysin diye.
Ya. Hani izin ver de öpeyim karımı ya.
Öp tabii. Öptü, öptü. Öptü tabii, hak etti. Ay.
Oh! Allah'ım ya. Sen ne kadar tatlı, ne kadar çalışkansın. Vallahi. Tamam bir kere öptüm yeter yani. Şu el emeği, göz nuru. Tam böyle havalar soğuk, hiç çıkarmayacağım.
Ay, ay canım, ne oldu sevindim. Bak, bak nasıl. Çıkar bu tabii. Ay çok da güzel. Vallahi çok güzel örmüş ha. Bir aç bak. Deseni çok merak ediyorum.
Ya ne yaptıysa güzel yapmıştır.
Ne? Yapmıştır. Aç bakalım.
Allah'ım.
Bakayım. Kalp. Aa, kalp değil bu.
Evet. Beğendin mi?
Aha! Beğenmek mi? Allah'ım. Ya kazak değil ki bu, sanat yapıtı. Ben bunu asayım giymeyeyim. Sanat eseri gibi bir şey bu.
Hayır, haydi giy üstüne bakalım nasıl göreceğiz.
Giyindim ya ben şimdi bugün. Hiçbir şey yapmasam olmuyor mu?
Hemen giyerim diyordun ya, hadi giy.
Haycım aa, çok şimdi hiç yakışık almaz. O kadar uğraşmış. Aa, olacak iş değil yani. Hemen giy. Güzel güzel. Gömleğin üstüne bile giyer. Sıcak tutar. Çok güzel. Giy giy. Giy bakayım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Bakayım.
Ben de.
Ah benim kuzuma. Ay her şey yakışır benim oğluma. Hah.
Zaten mahallede böyle gezsem daha iyi olur.
Ay Çağatay. İndir bakayım. Aa, çok güzel. Çok güzel oldu.
Çok yakıştı değil mi?
Çok. Ah, aferin.
Bakayım. Süper oldu.
Çok güzel oldu. Tabii daha iyi. <laughs> Yerli yerine oturdu. Çok güzel oldu.
Monamur. Çok teşekkürler.
Aşkım.
Görüşmek üzere, bir şey diyor musunuz? Hadi eyvallah, hadi.
Ya Çağatay. Hadi. Tamam. Oturun hadi ben çay getireyim.
Tamam.
Hadi.
Anneciğim.
Hoş geldin canım. Çay getiriyorum. Gel.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Ameli. Çağatay.
Ha.
Hadi oğlum ya ben çıkıyorum. Dükkan boş. Hadi gidelim.
Of.
Yo hadi.
Tamam geliyordum ben de.
Gel hadi. Koca yürekli adam. Kalbini göğsünde taşıyan adam. Hadi hadi hadi.
Ne hadi hadi kahvaltı.
Artık tost most bir şeyler yer dükkanda anneciğim ya. Dükkan boş.
Ya Çağatay kahvaltı etseydiniz çocuğum.
Tamam anneciğim ya. Dükkanda eder hadi.
Hay Allah. İyi tamam öyle diyorsanız tamam.
O halde Görüşürüz.
Sen eğer yalnızsan ben gelirim yanına, dururum dükkanda.
Aa, yok yok. Gerek yok ya ben tamam. Hadi size afiyet olsun.
Baksana. Kazak çok güzelmiş. Versene bir resim çektireyim ben.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Ha? Çok güzelmiş.
Çok yakışmış, değil mi?
Böyle sokağa çıkacaksın ya. Evet, çok eline sağlık, eline sağlık. Sen böyle sokağa mı çıkacaksın?
Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Rica ederim mon amour.
Hadi.
Çıkıyorsun, bayağı sokağa çıkıyorsun o kazakla.
Hadi, hadi.
Hadi Ahmetciğim, hadi Ahmetciğim, hadi.
Ahmet abi çok sevdi değil mi kaza?
Bayıldı. Bayıldı. Çok sevdi.
Çağatay abi kazak pek güzelmiş. Acaba bunun erkekler için olan da var mı?
Çatatoy.
Abi.
<laughs> Senin kalbin karnında mı atıyor he? <laughs> Vallahi üste 10 milyon versem ben hayatta giymem bunu.
Öyle deme abi. Bana 1 milyon verseler giyerim ama tersini.
Aa, ayıp oluyor ama dalga geçip durmayın ya. Çağatay'cığım, farklı giyinmek yani gerçekten zor bir şeydir. Zoru başarıyorsun. Ben çok beğendim. Bak bir hafta böyle dolaş, bu moda olur, ben sana söyleyeyim.
Yok abi yok. Ben en iyisi bunu çıkarayım. Çünkü zaten...
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba yenge.
Ben buradan kursa gideceğim ama seninle azıcık durayım dedim.
Gel, hoş geldin hayatım. Gel.
Yenge hanım hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kazağı sen örmüşsün galiba.
Yenge hoş geldin.
Çok beğendim ben.
Evet, beğendiniz mi?
Evet.
Ya çok acayip güzel olmuş yenge.
Yani harika, müthiş.
Ele sağlık. Çok acayip ya.
Yok mu abi işiniz?
Teşekkürler.
Hadi.
He?
Hadi işiniz gücünüz yok mu? Hadi buyurun.
Çok güzel olmuş ha.
Hadi.
Tamam.
Ey Allah'ım ya.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş. Ben çok beğendim.
Teşekkürler.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Neyse ben dükkana geçeyim.
Çok yakıştı aşkım sana.
Evet.
Bak herkes beğendi.
Evet evet, herkes öyle düşünüyor.
Ay ben çok beğendim. Bence çok güzel olmuş. Çok yakışmış.
Evet evet bence de. Yani erkeklerin böyle sevgilerini açıkça ifade edebilmeleri çok güzel bir şey. Misal Ferhunde, sen bir tane böyle kazak örsen ben de giyerim.
Ben niye sana kazak öreyim Levent ya?
Ya dikkat edersen misal diyorum.
Deme Levent.
Herkes çok beğeniyor değil mi mon amour?
Aman aman, evet herkes acayip ya vallahi. Çok çok.
Çok güzel yaptım ben. Haydi ben kursa gidiyorum.
Aa, güzel bir şey, bunu da al götür, öğretmene de göstereceksin ya.
Aa yok yok çıkarma, ben sonra gösteririm.
Öyle mi?
Evet.
Hadi ya.
Haydi mon amour, görüşürüz.
Hadi mon amour.
Selamun aleyküm.
Aa! Vallahi doğruymuş ya, baksana. Kaplı kazak giymiş.
Ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten de giymiş. Çok yakışmış bak Çağatay gerçekten. Bunun erkekler için olanı var mı peki?
Ay abi vallahi hepiniz bir espriyi öğrenmişsiniz. Ay çok güzel. Çok komik. Çok.
Tamam.
Ya ha böyle kazak erkek adama yakışır mı ya? Bu nedir ya? Cicili bicili kaplı maplı ya.
Ya tabii ki yakışır. Karısını seviyor herhalde. Tabii ki giyecek.
Lan ne seviyor, tam tersi. Karısı bunu sevse ha böyle kaplı kazağı bu acıydırıp da bunu sokağa salar mı ya? Bu ne rezilliktir ya?
İdris abi büyüğümsün.
Tamam.
Bak şey yapmıyor.
Çağatay tamam.
Ayıp oluyor ya, diklenme bana, büyüğünüm ben sana.
Abi tamam. Bir dakika gençler, bir dakika tamam. Tamam.
Ne dedik yani şimdi?
İdris gördük değil mi? Gidebiliriz artık.
Tamam, erkek adama yakışmaz ya.
Hadi görüşürüz.
Bir şeytan gırtlağını sık. Benim kazaktan kurtulmam lazım. Ah! Aret abi dükkana bakar olur musun? Aret abi.
Ben şunu bırakmaya gelmiştim. Bırakayım çıkayım ondan sonra, tamam.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Görüşürüz canım, bay bay.
Bay bay.
Merhaba Çağatay abi.
Selam. Merhaba.
Merhaba Çağatay.
Ne gülüyorsun kız?
<laughs> Ütü yapacağım ben.
Bak şimdi.
Vallahi delireceğim. Delireceğim. Bitmiyor.
Bana bak kız.
Ha.
İşin bittikten sonra benim kazağı da ütüler misin?
Çağatay abi ben dün şaka yapmıştım. Kazaklar ütülenmez ki.
Ha. Ya biliyorum da ben onun ısısıyla ısınsın istiyorum. Böyle sıcak sıcak giyeyim. Öyle hoşuma gider diye.
İyi tamam. Gel istersen sen ütüle alayım şunu. Ben de çok acıkmıştım zaten.
Ha.
Ağzıma bir şeyler atayım.
Tamam.
Dikkat et ama sıcak.
Tamam.
Tamam.
Yer değişelim.
Şunu koyayım tekrar şeyde yaparım. Çağatay abi sandviç yapacağım ister misin?
Ha. Aa yok yok. Yok.
Tamam.
Ah! Ah!
Ay ne oldu?
Ah!
Ne oldu?
Ah, parmağım birden şey yaptım da.
Aa,
Bir su tutayım ya en iyisi.
Tamam.
Git git sen de, ben suyu tutayım. Geliyorum. Ah!
Su veriyorum ben.
Ah vah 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 vah. Gitti güzelim kazak, görüyor musun?
Ya işte parmağım yanınca birden ya, çok fena hemen suya koştum işte, değil mi? Sunu anlatsana. Sen ben ütüyü onun üstünde. Ah eşek kafam ya.
Sen de niye acaba ütüye girişiyorsun? Ben demedim mi sana ben yaparım diye?
Ama yenge yapsam suç yapmasam suç ya.
Tamam, eline sağlık, bir şey demiyoruz, tamam.
Ameli, özür dilerim. Yani kusura bakma, kazayla oldu.
Ben şimdi öğretmene ne göstereceğim?
Ya bunu göstereceksin. Bu zaten belli ne yaptın yani, yapabildiğin çok ortada değil mi? Dersin ki öğretmenim bu benim eşek kocam bunu yakmış da ver bunu gitsin.
Bunu veremem. Aynısından yine yapacağım ben.
Ne? Aynısından mı ama yeni bir desen, farklı bir desen değil mi? Çünkü sen tamam bu oldu bitti bu. İşte yeni bir desen denersin.
Hayır mon amour, aynısını yaparım ben. Sen çok beğendin ya. İplerimi alayım.
Giyeceğiz artık. Giyeceğiz artık.